Sakın ola yaklaşmayın. Acımam, vururum vallahi.
Hoş geldiniz. Adam haksız değil. Kim olsa delirir.
Merhaba.
Ama ne yapacaksın? Buna da görev diyorlar işte.
Sabah gazeteci var mıydı burada?
Yoktu amirim.
Peki kim haber verdi bunlara?
Bilmiyorum amirim.
Amca lütfen uzatma artık. Tüfeği bırak elinden.
Defolun gidin buradan.
Hacı amca sorun neyse konuşup anlaşalım. Yanlış yapıyorsun amca. Sen topluma örnek olması gereken bir adamsın.
Hah, tam üstüne bastın. Ben de bunu yapıyorum zaten. Bu topluma örnek olmak için önüme geleni vuracağım. Dünya alem görsün. Haksızlık, namussuzluk, şerefsizlik, ahlaksızlık neymiş? Fişekler Salih.
Sus be hacı. Ula bu hareketlerin seni idama götürür vallahi ha.
De git bir işine Salih. Bir bok varmış gibi kopup geldin ardımdan.
Amca yasaları çiğneyerek bir şey yapılmaz.
Ne yasası be, ne yasası? Benim evime ne hakla icra geliyor? Koca banka batacak, benim evimi alacaklar. Var mı öyle yağma ha? Bir fişek daha.
Ula hacı sen bu işe iyice abarttın ha.
Ver bakayım şunu.
Ya duydunuz mu olanları? Salih'le hacı arkadaşı devlete karşı terör başlatmış.
Duyduk duyduk. Ötekini tanımam ama Salih nasıl karışır böyle bir işe?
Ne yapacağız şimdi?
Yusuf abime haber verelim.
Aman ha, bu işe hiç bulaşmasın.
Tabii şimdiye kadar öğrenmediyse.
Gece geç yat. Ben çıkarken daha uyuyordu.
Ama abi ya duyurmazsak da Yusuf abi bizi öldürür. Ya polis bunlara terörist gibi operasyon yaparsa ne yapacağız?
Vallahi artık ben de ne yapacağımı şaşırdım.
Ya zaten kafası bozuk. Gece o sapık suratlı adamın programını izledikten sonra iyice delirdi. Sabaha kadar evin içinde turladı durdu.
İyi de ortalık karışık. Herkesin ağzında bu olay. Nasıl saklanır ki?
Ama Gülçin biliyorsun yani sinirlendiğinde ne yapacağı belli olmuyor. Biz de şaştık.
Ne konuşuyorsunuz fısır fısır?
Yok bir şey abi. Sen uyuyorsun diye ses etmeyelim dedik. Hadi abi kahvaltın hazır.
Ya yok yemeyeceğim. Ben çıkıyorum. Gecikirsen merak etme, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle abi. Biz de mi oraya gitsek acaba? Yani Salih Usta'yı çok merak ediyorum.
Sen bari yapma be Nazlı. Birinizden biriniz sakin kalsın artık.
Kuşçu! Ne bu telaş ya? Vazifeni yerine getirebildin mi bari? Buldun mu Salih Usta'yı?
He buldum.
İyi de şimdiki telaşın niye? Yeni bir kayıp mı var yoksa?
Yusuf abi. Abi bizimkiler de seni arıyor. Toparlanıp gitsek diyoruz. Yani ortalık iyice kızışmadan.
Ne kızışması? Benim bilmediğim neler oluyor burada?
Ulan İsa 2 dakika geç kalsan kıyamet mi kopardı?
Hadi anlatın artık.
Hadi hadi bin atına. Ben sana yolda giderken anlatırım. Duyunca hoplayıp zıplayacaksın zaten.
Ya siz adamı delirtirsiniz vallahi.
Peki ben? Ben de geleyim mi sizinle?
Sen o tutudun yerde. Boş vallahi ne olacak?
Ula pinduk bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Sana gel diyen oldu mu? Bu benim kıyametim.
Ula hacı bak, sakin ol. Ula şimdi gazeteciler filan, işi büyütmeyelim da. Televizyoncular falan da gelir. Belki bir ara bulan bulunur da.
Ya o iş bir halt değişmez. Şu mübarek çeneni kapatmayacaksan çek git. Yalnız bırak beni.
Allah Allah. Çattık ya. Ula utanmasan kendi tüfeğimi bana doğrultacaksın da.
Aha şunu bileydin.
Sabri abi, adresi tam aldın değil mi? Siz de orada olsanız iyi olur. İş büyüdü. Mesele basit bir protesto gösterisi değil. Bizim Salih Usta da işe karışmış. Üstelik ipin ucu ta yukarılara, bizim yel değirmenlerinin kollarına kadar uzanıyor. Adamcağızın evine Transbank'tan 10 milyon dolar kredi aldı diye haciz gelmiş. Anlayacağım mevzu bize yabancı değil.
Tamam usta. Aman biz gelmeden bir şeye bulaşayım deme, gözünü seveyim. Bizim takım nerede?
Yemeğe gittiler ya reis. Hayrola reis? Taarruz emri falan mı?
Geç bile kaldık. Ben de usta ne zaman dağdan inecek diye merak ediyordum. Hadi yürü. Ya bu deli adam hiç durmayacak, yürü.
Yoksa bütün bu fırıldakları sen mi çeviriyorsun kuşçu? Salih Usta seni aramış da bulamamış da. Benden niye saklıyordun bu işi?
Sen ne diyorsun Miroğlu?
Sahi nesin? Kimsin sen? Yoksa bu alemin en derin gücü sen misin? Her şeyi biliyorsun. Her şeyin kenarında kıyısında bulunuyorsun. Ayak altında mısın, baş üstünde misin belli değil.
Gönlün beni nere çekerse oradayım. Sen söyle. Ayak altı mı, başüstü mü?
Yüreğimdeki yerini beğenmiyor musun?
Heh, hindi oldu işte.
Bizimkiler fena kapana kısılmış.
Bu işi nasıl halledeceksin?
Senle.
Ben de mi?
Hı hı.
Aklından geçen ne Yusuf'um?
Bir daha söylüyorum. Adım atanı yakarım. Kimse yaklaşmasın. Evin etrafına da dinamit döşedim. Canını seven buradan uzaklaşsın.
Ula sen ne diyorsun hacı? Esnaftan dinamit mi döşedin ula evin etrafına?
Sus Ali sus. Akıllı ol. Çaktırma.
Ula hacı. Ula sen resmen komitacı adammışsın ha.
Tut şunu da 2 dakika yerime geç.
Ulan iyiymiş o. Sağ suç ortağı olmam. Ben bu aleti devletin memuruna çevirmem arkadaş.
Ya bırak keçiliği. Şurada bir küçük su döküp geleceğim. Madem yanımdasın bir işe yara. Hadi, hadi geç şöyle geç. Pes edip çekildik sanmasınlar.
Tövbe tövbe. Ula kendi halime kendime inanamıyorum ha. Uy. Ula Yusuf da gelmiştir da. Ah şimdi rezil etmişimdir kendimi. Ne halt edeceğim ben şimdi?
Komiserim bunlar nöbet değişikliği yaptı.
Ya bizim dede çete mi kurdu nedir? Yanlarında başka birileri daha olmasın?
Komiserim işinize karışmak gibi olmasın ama hazır şişko olanı cama çıkmışken ateş etseniz diyorum. Yani kaçıp kurtulma şansı hiç yok gibi de.
Çekil be kardeşim ayak altından. Sana mı akıl danışacağız burada?
Olur abi.
Bırak şunu sen yürü abicim ya hadi.
Tamam.
Yusuf! Yusuf! Hele az yaklaş ula buraya. Vallahi billahi böyle olsun istemedim ula. Ula az gel buraya, az gel.
Salih Usta! Tüfeği bırak öyle konuşalım.
Bu da kim ya?
Abi tanımadın mı ya?
Ya Yusuf Miroğlu bu be.
Miroğlu mu? Aha.
İçeridekiler yakınınız mı oluyor?
Bir tanesi evet.
Ula Yusuf! Komisere gözünü seveyim söyle ula, burada kimse olay çıksın istemeyi.
Çekil! Sakın ola yaklaşmayın. Aha bu etmeyin herifin ne ettiği belli değil.
Komiser bey izin verirseniz ben bir şansımı deneyeyim. Yani bu ihtiyarın canı çok yanmış. Belki sakin yaklaşırsak silahı bırakır elinden.
Kardeşim biz de başka bir şey yapmıyoruz ki. İstesek çoktan tarar geçerdik üstünden değil mi?
Aman komiserim yargı diye bir şey var.
Ben de başka bir şey savunmuyorum ki.
Usta durum nedir?
Gördüğün gibi.
Mahşer yerine dönmüş burası.
Salih Usta da içeride mi?
Bir dakika geliyorum. Komiserim ben yanlarına gitmeye çalışacağım.
Bizden bağımsız hareket edemezsin kardeşim.
Peki. Allah yardımcınız olsun.
Buradan çekip gitmezseniz hepimizin sonu kötü olacak bilmiş olun. Evimi, bağımı, bahçemi terk edin gidin.
Bir şeyler yapmak zorundayız.
İyi de ne usta?
Durum giderek tatsızlaşıyor. Gelin benimle.
Hakkınızı bu yolla arayamazsınız. Teslim olun!
Ula, ula bu kadar yeter artık be. Gelişi güzel ateş edip birini vuracaksın da.
Ya bırak şu tüfeği çekiştirip durmayı. Vakit varken çek git buradan.
Ula iyice delirdim be.
Sabri abi siz Yılmaz'la beraber bizi ileride bekleyin. Biz Kuşlu'yla biraz geride inip evdekileri alacağız.
Tamam usta.
İyi de usta kreşten çocuk almıyoruz. Dedeyi nasıl ikna edeceğiz?
Bulacağız bir yolunu.
Araba ne olacak?
Bırak arabayı şimdi.
Ya hadi yürü gel.
Allah büyük Yusuf'um. Görüyor musun? Koca Miroğlu bile yerlerde süründürüyor. Etrafa dinamit döşediğini söylüyor.
Kim?
Hacı.
İnandın mı?
Yo. Pulus inanmış mıdır?
İnanır mı?
Öyleyse niye evin bu tarafı bomboş?
Ne yapacaklardı? Bir ordu polis burayı mı çevirecekti?
Onlar da Hacı'ya hak veriyorlardır.
Herhalde.
Öyleyse niye başımızı derde sokuyoruz?
Hacı amcayı doğru adrese götürmezsek buradan Salih Usta ile hapishaneye götürürler. Hazır mısın?
Hazır.
Hadi.
Ula illa birini vuracaksan beni vur da.
Seni vurmak ne işime yarar ki?
Kimse kimseyi vurmayacak.
Sen de kimsin?
Bırak şu tüfeği elinden hacı amca.
Çabuk kaldır ellerini vururum.
Ula hacı bu uşağın bir kılına zarar gelirse...
Defolun! Rahat bırakın beni!
Hacı amca sakin ol. Salih Usta'ya ver tüfeği.
Oturun oturduğunuz yerde.
Hacı hakkını beraber arayacağız. Seni mağdur etmeyeceğiz. Ama ne olur bırak şu tüfeği elinden. Hem dışarıdakiler elinden bir şey gelmez. Hakkını yanlış yerde arıyorsun.
Bura benim evim. Başka nerede arayacağım hakkımı ha? Söyle başka nerede arayacağım?
Hacı amca haklısın. Ne gerekiyorsa yapacağız. Sakin ol.
Tut Yusuf!
Bırakın beni.
Tamam. Tamam sakin ol hacı amca.
Bırakın diyorum. Bırakın beni.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Bırakın. Bırakın.
Tamam. Kuşu sen tüfeği al, biz evden çıkana kadar ortalığı idare et.
Bırakın diyorum. Bırakın diyorum.
Ula Yusuf polisler bunu haşat ederler da.
Ya bir şey olmaz, benim deli raporum var.
Bırakın beni.
Şimdi seninle hakkını gasp edenlere gideceğiz.
Bırak.